Bırak gitsin. Dikkat et.
Yakaladım.
Aferin sana.
Doğru yanlış karıştı. Geçmişim, bugünüm, geleceğim karıştı. Kalbim kimin için atıyor artık onu bile bilmiyorum.
Bunu bana nasıl yaparsın? Ben ne diyorum biliyor musun? Düğün için Zeynep'in yanına birinin sevgilisiymiş gibi göstereceğiz. Okutay da böyle ne kaybettiğini görmüş olacak.
Merak etme. Kalp sevdiğini bulur.
Benim yeğenim kalp hastası. İki yıl önce neredeyse Zeynep'in hayatından ümidi kesmiştik. Sonra bir haber geldi. Genç bir kız trafik kazası geçirip ölmüş.
Meltem, buradayım yavrum. Meltem. Teklifinizi kabul ediyorum.
Bu oyun sürüyor mu hala?
Hem de tüm hızıyla. Gerçi oyun mu değil mi orası tartışılır. Zeynep'e her şeyi anlatırım. Ona Meltem'in kalbini taşıdığını, senin de o yüzden burada olduğunu söylerim.
Tamam gelmesen ben hallederim gerisini.
Zeynep! Zeynep, iyi misin? Bir şey oldu mu?
İyiyim, sakin ol. Kolumu acıtıyorsun.
Ya sen niye dikkat etmiyorsun? Görmüyor musun arabanın geldiğini?
Ya ben bir şey yapmadım, bana bağırmasana. Kendine gel.
Sende çok başka bir şeyler görüyorum hala. Gözlerinin arkasında bir yerlerde bazen küçük bir kız çocuğu kadar neşeli, bazen de yılların yorgunluğunu sırtında taşıyan bilge bir kadın.
Pekala. Kalmana itiraz etmeyeceğim. Dayın da burada kalmanın doğru olacağını düşünüyor. Ama içim hiç rahat değil bilesin.
Ben iyiyim ya. Yetmiyor mu?
Kutay'ı Zeynep'ten uzaklaştırmak için yaptık bu oyunu. Yani <laughs> yabanla bunların sevgili olduğunu sanarsa Zeynep'in peşini bırakır diye düşündük. Ama aa.
Ya garibim Kutay. Mimar olduğunu sandı, zengin olduğunu sandı. İtalyanca konuştuğunu sandı, sandı da sandı.
Oyunmuş lan. Oyun oynamışlar bana.
Onun tek istediği yalansız bir hayat dayı.
Keşke şimdi zaman dursa. Böyle kalsak seninle. Rüzgar, seni seviyorum.